Sorayım mı?
Ev bura mı? Ev bura mı?
Abi, hepsiye getirsen kardeşim. Şuraya çırak şuraya, bir de şu ağaca bağlı ya. Yok kardeşim, şimdi şuraya çakılır.
Gerek yok.
Vurursam şu anda şahap var.
Yok yok. Tutmaz.
Şu bağlıya
Yok kova. Kova yok kova.
O su geldi şuraya ya. Şurada kaldı ya.
Şu araba var.
İngilizce öğretmeniydi. Tayini çıkmayınca polisle devretti.
Kaç kardeşlerdi?
Üç kardeşler.
En büyük mü? Kaçıncı?
Ortancı da.
Ortancı.
Ortancı da.
Kız mı erkek mi öbür kardeşleri?
Erkek.
Üçü de erkek.
Üçü de erkek.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Teyzesi mi hangisi? Teyzesi mi oluyor lan? Hacı değil mi?
Yok, hacı içeride.
İçeride mi? Vatan toprağı için çalışacağım, bayrağım için öleceğim.